Akdeniz Üniversitesi'ne bağlı Gıda Güvenliği ve Tarımsal Araştırmalar Merkezi'nde yapılan araştırma, domates, yeşil biber, kabak, patlıcan, salatalık, çilek ve portakal gibi gıdaların adeta zehir deposu olduğunu ortaya koydu. Böcek ve organizmaları sebze ve meyvelerden uzak tutmak için kullanılan maddenin adı olan pestisit miktarının olması gerekenin çok üzerinde olduğu tespit edildi. Ancak çoğu vatandaş durumdan habersiz alışverişini yapıyor, bu ürünleri afiyetle yiyor. Oysa kimyasal maddelerin kalıntıları kolay kolay temizlenemiyor.
Diğer meyvelerimi de sirkeye falan koyamam çünkü normalde çok güzel yıkıyorum. Yani beklettiğim de oluyor. Elle şeftali falan üstünü böyle ovarak o şekilde yıkıyorum.
Yani kıvırcığı tek tek yani yapraklarından ayırır. Bol suda biraz bekletirim. Sonra tekrar tekrar teker teker durularım. He.
Peki poşette mi saklıyorsunuz?
Hayır. Havlu peçeteye sarar. Yani önce biraz sularını kuruttururum. Süzgeçte bekleterek. Ondan sonra havlu peçeteye sararak saklama kablarına koyarım.
Aslında tarım ilacı diye kullanılıyor ama adeta zehir etkisi yapıyor. Tarım ilaçlarının kullanılması yasal ancak belli oranda olması gerekiyor. Limit aşılınca sağlığı tehdit ediyor.
Şimdi bunu dolayısıyla sebze olsun meyve olsun önce bunu yıkayacaksın, ondan sonra dolaba koyacaksın. En sağlıklı yönü böyle yani. Daha şey olur insan açısından. Çünkü muhtemelen hepsi ilaçlı, eskisi gibi değil yani doğal bir şey yok. Erik olsun, domates olsun. Yani hepsi zaten ilaçla yetişen şeyler. Kışın bile domates oluyor. Yani normalde mevsimin olmaması, mevsimde domates kışın olmaması lazım ama oluyor. Çünkü hep ilaçtan.
Akdeniz Üniversitesi'nde yapılan araştırmada 2013 yılında 400 üründen %21'inde, 2014 yılında yaklaşık 300 ürünün %25'inde yasal limitin çok üzerinde pestisit çıktı. Ancak raporun kamuoyuna yansımasının ardından Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı iddialar gerçeği yansıtmıyor dedi. Bakanlık son 3 yılda Antalya'dan 37.761, Türkiye genelinden 150.000'den fazla numune alındı. Yapılan analizlerde ürünlerin %97.5'inde dünyada kabul gören ve ülkemizde de yasal olan gıda kodeks değerlerinin altında kalıntı tespit edildi dedi. Açıklamada 101.075 kilo uygunsuz bulunan ürünün imha edildiği, üreticilere 1.037.300 lira idari para cezası uygulandığı belirtildi. Bakanlığa göre sonuçların farklılığının sebebi kullanılan referans değerlerinin güncelliği ve numunelerin toplanma şekli gibi nedenler.